Serpil Çabuk ben. 40 yaşındayım. Yaklaşık 7 yıl önce kurumsal hayatı bırakıp 3 ortak olarak kardeşlerimle birlikte Gent's İstanbul markasını kurduk. Aslında marka adımıza karar verirken de müşterilerimize nasıl hizmet vereceğiz, nasıl bir kültürle bu işi yapacağız, onu konuşurken aslında Gent's İstanbul, İstanbul Centilmenleri fikri doğdu. Centilmenlik daha böyle hem erkeklere hizmet veriyoruz. Bize böyle daha içimize sinen bir şey oldu. O yüzden Gent's İstanbul, İstanbul Centilmenleri düsturuyla yola çıktık. Herkesin hayatında çok yoğun bir tempoda çalıştığı, çok fazla stresinin olduğu büyük bir şehirde yaşıyoruz. Dolayısıyla buraya aslında saç kestirmek bir iş olmaktan çıkıp kendilerine ayırdıkları keyifli bir zaman aralığı görmeleri. Saç kesimi, boya, birçok yani pigmentasyon dediğimiz beyazları kırma işlemi var. Manikür var. Yüksek oranda kaş dizaynı var. Manikür, pedikür, cilt bakımı. Bunlar verdiğimiz aslında temel yoğun hizmetler arasında. Berber olarak da hizmet veren, kendisi berber olup kadın işletmeciler de var. Ama çok az tabii Türkiye'de. Keşke daha fazla gelişse. Erkeklerle çalışmak çok güzel. <laughs> Çok rahat. <laughs> Çok keyifli. Ya belki de 3 erkek kardeşim vermiş olduğu bir duyguyla bunu söylüyorum. Yani eşim de ilk başladığım dönemlerde aslında böyle ne alaka erkek berberi bir kadın diye böyle tepki vermişti ama sonra gelip o da gördüğü zaman aslında işin aslında öyle olmadığını anladı. Randevulu çalışılıyordu ama telefonla randevular. Herkes kendi kuaförünü arayıp randevu alıyordu. Bu da birçok aksaklıklara sebep oluyor. Çünkü kişi o anda saç kesiyor olabilir, randevu kişiyle iletişim kurmakta zorlanıyorlardı. Biz veya işte kullandıkları sabit bir telefon var. Oradan arayıp müşteri randevu alıyordu. Randevular deftere yazılıyordu. Baktım bu iş böyle <laughs> olmuyor yani. Hem sağlıklı değil hem hizmet veren kişinin zamanını alıyor. Dolayısıyla arayış içine geçtik ve sizi bulduk.
<laughs> Gayet de güzel oldu. Herkesin kendi telefonunda uygulama mevcut. Herkes kendi randevularını görebiliyor. Asistanlarımız da ayrı randevuları görüyor. Bu da hani müşteriyle isimli hitap etmesinden tutun, randevuları takip etmeleri açısından bizim için önemli. Yani ilk aşamada aslında uyum sağlamakta zorlanacaklarını düşündükleri şeyi şu anda inanılmaz mutlu bir şekilde kullanıyorlar. Önemli. Ben hem bilgisayardan hem telefondan takip ediyorum. Salondayken mecburen zaten, mecburen değil aslında da daha iyi oluyor. Büyük bir ekranda kullanıyorum, daha rahat kullanıyorum. Raporlamaları daha rahat inceleyebiliyorum. Ama salon dışındaysam randevular ne durumda, herkes ne yapıyor, program nedir diye bakmak istediğim zaman da app'ini kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Ya da moladaysam telefon <laughs> elimde zaten. O şekilde kullanıyorum. Öncelikle zamandan tasarruf. Müşterilerimiz kendileri online'dan da randevularını alıyorlar. Aslında en çok istediğimiz şeylerden biri. Yani müşterilerimizin çoğunu bu kanala yönlendirmek. Ben uygulamayı da indirmelerini rica ediyorum. Zamandan tasarruf birincisi. Müşteri kendi programına göre hızlıca ayarlayabiliyor. Onun dışında herkes online olarak, aktif olarak randevuları gördüğü için randevu çakışmıyor, arayıp birbirimizi sormuyoruz falan, o tarz şeyler olmuyor. Gelir gider dengelerini de kontrol ediyoruz. Personel maaşlarını da, ürün satışlarını da oradan takip ediyoruz. O yüzden gayet sistematik, raporlanabilir. <laughs> Nerede olduğumuzu görüp nereye varmak istediğimize dair planlar yapmamızı sağlayacak gayet keyifli. Yani hem randevuları kullanıyoruz, adisyon içeriklerini düzenlemeyi kullanıyoruz, raporlamayı kullanıyoruz, ürün satışlarını takip etme, hem ürün satışı, stok girme hem de satış durumunu takip etme. Personel kırılımlarını falan daha çok dikkate alıyorum aslında. Kimler ne kadar gelişim gösterdi, onlar önemli. Ürün satışlarını düzenli olarak takip ediyorum. Haftalık, aylık olarak bakıyorum. Bunlar. Yani özellikle hatırlatma mesajı gidiyor olması gerçekten herkesin çok hoşuna gidiyor. Hatta soruyorlar bazen arayıp randevu aldıklarında hatırlatma mesajı gelecek değil mi? <laughs> Tamam, rahat olun gelecek, <laughs> sorun yok diye. O yüzden pozitif dönüşler alıyoruz. Kendileri de randevular aldıkları için de gayet mutlular. Bazen insan o şeye girmek istemiyor. Yani arayayım, ay bir daha arayacağım, işte müsait mi değil mi, açacaklar mı telefonu gibi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Kendiniz app'ten giriyorsunuz ve gayet kolay randevunuzu alıyorsunuz. Birincisi zaman tasarrufu, ikincisi raporlanabilir olması, üçüncüsü Herkesin aynı anda kolayca takip edebildiği bir sistem olması. Ne durumdayım ve nereye varmak istiyorum? Bunu görebilmek için bir program kesinlikle kullanılabilir. Bu sizin programınız da olabilir. Basit bir Excel tablosu da olabilir. Ama her işletmenin kendinin nerede olduğunu görüp anlayabilmesi açısından kesinlikle bir program kullanması gerekiyor.